Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte dokunduğunu bil challenge çekiyoruz. Zaten bu videoyu daha önce çekmiştik zaten, değil mi?
Çekmiştik ama şöyle.
Nasıl?
Cezalı challenge'ın içinde çekmiştik.
Aynen aynen cezalı challenge'ın içine çekmiştik bu videoyu daha önce. Zaten oyun kuralları belli aslında.
Evet.
Doku, e, sadece dokunarak bilmeye çalışacağız. Tadına da bakmayacağız, koklamayacağız da kesinlikle. Sadece dokunacağız. Şimdi ikimiz de beşer taneden nesne hazırladık.
Dokunacağız. Ama tabii ki de bunları birbirimize göstermeden hazırladık.
Aynen, birbirimize göstermeden hazırladık. Tabii ki yani oyun kuralı bu. Öyle. O zaman bence oyunumuza hemen geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, oyunumuza başlıyoruz. İlk kim başlasın?
Taş kağıt makas yapalım.
Tamam, taş kağıt makas yapalım ama her seferinde üç kere bir kere bu sefer beliririz. Tamam.
Tamam. Taş kağıt.
Taş kağıt.
Ben kazandım.
Ah! Elime vurdum.
Ah canım, acıdı mı?
Acıdı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Evet hadi bakalım, tak gözlüğünü.
Tamam.
Yani gözlüğünü dedim de. Hadi bakalım. Takıcı da sonra bir kontrol yapacağım.
Allah.
Yavaş yavaş.
Bunu bir türlü takamıyorum ben ya.
Ben de zor takıyorum. Görüyor musun sen?
Hayır.
Ben görüyor musun?
Hayır. Hadi hadi hadi. Görmüyorum. Hadi ya.
Tamamdır. Bir dakika diş. Tamamdır, seçtim. Çok kolayla başladım. Kesinlikle bunu bulursun ablacığım.
Tamam.
Bir dakika, koyamadım.
Hadi.
Tamam.
Zaten direkt zorla başlama bence de.
Tamamdır, koydum. Bu daha önceden de bir keresinde koymuştum arkadaşlar.
Ya dur dur dur, bunu biliyorum dur. İsmini unutuyorum her seferinde ama ya. Ben bunu biliyorum, dur. Daha önce koymuştun bunu sen, değil mi?
Bana ne?
Değil mi?
Söylemem.
Söylesene, konuş.
Söylemem, söylemem.
Ya bu şey, e, ismini unutuyorum bunun ya. He, kozalak, kozalak. <laughs> Bildim.
Şıkır şıkır.
Kozalak.
Şıkır şıkır ediyor işte.
Bu çok kolay bence ya.
Kolayla başladım işte.
Hop. Tamamdır.
Tamamdır.
Ee, ne koysam ne koysam.
Bekliyorum ben seni.
Heh, ilk bunu, bunu koyacağım. Dur bekle, göstereyim arkadaşlar ilk önce.
Ay ben göstermedim ya. Unuttum.
Gösterseydim benim suçum mu?
Neyse daha önceden de e, koymuştuk tabamda ne var challenge.
Evet.
Nerede?
Burada.
Bu ne?
Dur içinden çıkarayım. Anladın mı? Anladın mı?
Anladım.
Kokusu geldi aslında, değil mi? Kokusu geldi.
Slime bu. Ben yapmıştım.
Evet.
Benim slime.
Bizim çöplük slime'ımız.
Evet, çöplük. Hiç güzel olmadı slime.
Evet.
Yüzümüz gülmedi. Buyur.
<laughs> Tamam, ikimiz de bildik. Kolayla başladık çünkü.
Hı. Aslında ilk başta ben onu ne zannettim biliyor musun?
Ne?
Daha elimi sokmamıştım ya.
Aha.
Tıraş köpüğünün kapağı zannettim.
<laughs>
Dedim nasıl getirdi, niye getirdi bunu?
Ben de o sırada tamamdır.
Tamam, kapattım. Seç bir tane.
Seçeyim bir tane. Bu arada ben seçerken görünüyor muyum bilmiyorum.
Hadi.
Bu arkadaşlar anlamışsınızdır belki. Abla koydum.
Dokunayım mı?
Dokun dokun. Bak orada.
Ne bu? Dur, bir şişenin içinde bir şey. Su falan mı? Su şişesi.
Birinci hakkın gitti. Bu arada iki.
Kaç hakkımız var ki? Güzel bir şey konuştuk mu ya?
İyi tamam hadi.
Konuştuk mu? Tamam neyse, iki hakkımız olsun, bir şey olmaz.
İyi tamam. Aynen şimdi belirledik onu da.
Ama ya bu şişe işte neyin şişesi olduğunu ben nereden bilebilirim? Bir sürü şey var.
İçinde ne olduğunu bil yeter.
Koklayabilir miyim?
Hayır.
Zaten kokusu gelmiyor. Kapağını açmam gerekiyor. Dur, kapağından tanıyabilirim sanırım.
Kapağını açma.
Dur bakayım.
Hayır.
Aa, dur, tanıdım sanırım. Dur, emin değilim.
Ya kokladın ama.
Aa. <laughs> Kolonya.
Kurallar, kurallar, kurallara aykırı ama kokladı.
Ama ya kokusu çok gelmedi zaten.
Kokladım. Abla.
<laughs> Ya tamam, kokladım, okey, tamam okey.
Sana puan vermiyoruz bu durumda. İstersen.
Tamam, verme puan.
Ver, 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 ver. Gitti. Ben kapatayım gözlerimi.
Kapat. Dur, yardımcı olayım ben sana.
Bence de, çünkü ben kapatamıyorum yine.
Ama yani şişeye benziyordu. Her şeyin şişesi olabilir bu. Fanta şişesi, Coca-Cola şişesi, su şişesi.
Abla.
Ne bileyim, bir sürü şey olabilirdi.
Su şişeli, şu su şişesi.
<laughs> Su şişesi.
Yaz şişesi, kış şişesi, ortadaki su şişesi.
Ya
Dur gözüm açıldı, gözüm gözüm.
ya saçından bağlanmıyor ki.
Ne olacak canım?
He tamam, koyuyorum. Ay çok güzel.
Ay! Ay!
<laughs>
Ay! Koy, koydum.
Bunu net bilecek, net. Kokusu da harika ya. Ama koklama ha, gebertirim seni. Koydum buraya. Bana ne al. Hemen bildi.
Squishy.
Ben çok mu kolay bir şey hazırladım acaba? Ben çok kolay.
Squishy.
Ben çok kolay hazırlamışım.
Mis gibi kokusu var squishy.
Ben çok kolay hazırlamışım gerçekten.
Gitti ya. Squishy gitti. Neyse sen orada oy. Sen oradan şey yap da ben o sırada gözlerini bağla. Ben
Ben neden çok kolay hazırladım acaba?
vallahi hiç bilmiyorum neden.
Neden zor hazırlamadım?
Neden? Neden?
Bilmiyorum.
Allah ben de bilmiyorum. Neden abi?
Allah. Allah. <sighs>
Bir şey olmadı.
Evet.
Tamamdır. Ben de zaten önceden hazırlamıştım. Tamamdır.
Koyayım mı? Bakınayım mı?
Dur abla, çek ellerini, çek çek. Tamamdır. Şöyle. Dokun.
Bu ne ya? Bu ne?
Bilemeyeceksin asla.
Aa dur dur dur. Kedi, kedi şey, kedi tüylerini alıyoruz ya.
Birinci hakkın gitti.
Değil mi?
Birinci değil.
Çok benziyor buna. Allah Allah.
Allah Allah.
Değil mi ya?
Değil.
Ne olabilir? Tarak mı?
Ne tarağı?
Bildiğin tarak ne tarağı? <laughs> Ne tarağı olacak bildiğin tarak işte.
Bir, tar e, bir türde tarak daha var. Hangi tarağı? Ne tarağı?
Normal bir tarak diyorum ben.
Ben de normal bir tarak di- diyorum.
Tarak mı?
Doğru.
Tamam öyle desene.
Ama benim kahkülümün tarağı işte. Neyse, o da sayılır herhalde.
Tarak taraktır yani.
Doğru.
Heh.
Tarak taraktır.
Evet. Şu an kim önde gidiyor? Sen önde gidiyorsun.
Evet, ben önde gidiyorum ben.
Ay. Çok kolay hazırladım ondan. Şanslısın ya.
Bu arada senin bilemediğin var mı?
Hadi kapatayım. Evet var.
Hangisi?
Ben neyi bilemedim? Kolonyayı bilemedim ben.
Ha doğru.
Evet. Koyuyorum.
Koy.
Ee, yok ya biz ikinci ayını bitirmişiz.
Ha.
Allah Allah.
Allah Allah.
Tamam bunu koyacağım. Şansa bak.
Ay çok mu zor, çok mu kötü?
Getir elini.
Ay bu ne? Ay bu ne? Bir daha dokundur.
Lan beni de korkutuyorsun.
Ay. Ya abla ya kötü bir şey mi koydu? Dur ver. Benim elime.
Hayır kötü şey değil.
Elime ver.
Hayır. Böyle bir şey diyeceğim.
Ya dur abla ya ver. Öyle bir şey.
Ya ama elle versen bileceksin işte ya.
Ha. Bu ne ya? Böyle de olmaz. Bu ne?
Ne? Evet.
Anladım.
Ne?
Kedilerin tarağı.
Vallahi ben çok kolay hazırlamışım ya.
Çok çok. Kendimi tebrik ediyorum.
E koy.
Koyuyorum. Arkadaşlar yani değil mi?
Koydun mu?
Koydum koy. Allah. Elma saldırıyor.
Bu yiyecek bir şey değil mi?
Bilmiyorum.
Ne olabilir?
Ne olabilir?
Benim elim.
Ya ama koklamak yok diyorum.
Ya kokusu yok zaten. Allah Allah.
Doğrudur. Zaten kokusu olmayan bir şey de onu ben de biliyorum.
Biber değil.
Birinci hakkın gitti.
Ama değil dedim.
Bana ne biber dedin demeseydin.
Salatalık. Salatalık mı?
Ver.
Doğru mu?
Doğru. Salatalık arkadaşlar.
Evet. Heh. Ver elini.
Öbürü ne?
Ay bu ne? Ay bu ne? Klasik cevap. Ay bu ne?
Ay!
<laughs>
Ya elime bir verir misin onu?
Sanki körebe oynuyoruz, kaçırıyorum.
Ya abla öyle bir şey konuşmadık biz.
<laughs> Al be aman.
Öyle bir şey konuşmadık, versene şunu. Bu ne ya? Ya bu ne?
Bu ne ya? Esma tadına bakmak gözün tadına bakıyorsun da ayrıca yiyecek bir şey de değil bu.
Ha önceden deseydin ya onu.
Dememe gerek yok, zaten tadına bakmaman gerekiyor.
Hmm, doğru diyorsun.
Hadi sence ne olabilir? Pasta diyebilirsin bu arada. Pasta bence. Bence pasta.
Yok yok pas yok. Bu ne?
Neden? Hayır, pas var.
Ay.
Pas var. Pas demek var.
Yok yok bende pas demek yok. Demeyeceğim yani. Bu? Ha anladım. Diş.
Anlamıyorsan da yok zaten.
Diş fırçası canım.
Yani her sabah kullandığım bir şey.
Yani. Kimi?
Bunu da nasıl tanıyamadıysan artık.
Ya insan bir benimkini getirir. Değil mi?
Seninkini getirseydim hemen bilirdin.
Doğru. Çünkü onun kapağı var.
Evet.
Kapaklı, açmalı kapamalı.
Evet tamam, ben kapatıyorum gözümü hadi.
Kapat gözlerini. Arkadaşlar.
Evet koydun mu?
Koydum abla koydum.
Pardon. Aa bu, ne? Bu yiyecek yine bir şey bence. Yiyecek mi?
Bilmiyorum.
Cevap versen de sen şaşıracağım. Neyse domates olabilir.
Bir hakkın gitti.
Allah'ım yuvarlak bir sürü yiyecek var yani. Neden?
Yiyecek değil.
Değil mi?
Değil.
Yiyecek değil mi?
Değil. Sen de ama saptırmış gidiyorsun yiyecek yiyecek.
Vallahi yiyecek değil mi bu?
Değil, değil abla.
Nasıl değil ya?
Yiyecek değil.
Yiyecek değilse ben nereden bileyim bu ne?
Oyuncak mı oyuncak olur ne bileyim.
Oyuncak, dur düşüneyim. Yok be, böyle oyuncağın yok ki senin. Böyle bir oyuncağın yok senin.
Doğru.
Bilmiyorum, pastaya bilme hakkım var değil mi? Pas diyorum.
Ben so- Dur dur açma gözlerini. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Benim dediklerime bakma sen. Kandırıyorum.
Ya üf, o zaman yiyecektir kesin bu. Domates bir hakkım kaldı değil mi?
Hı hı.
Ay, ee, şey olabilir mi?
Ne?
Kayısı.
Yanlış bildin. Aç canım gözlerini.
Aa, nasıl çıkardım?
Bak <laughs> limon.
Ben nereden bilebilirim? Bir sürü yuvarlak meyve sebze var. Nereden bilebilirim ben ya?
E, bilecek mi?
Tamam aman aman.
Ama başında.
Nerede?
<laughs>
Ha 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 ha, çok komik. Bakalım ne var.
Ne var?
Evet arkadaşlar gösteriyorum şu an. Evet şimdi sana veriyorum.
Koydun mu?
Dur çek elini.
Çektim elime.
Koydum.
Çektim oldu.
Bu değil mi?
Evet, bunu bilemeyecek. Bunu net bilemeyecek.
Bu Yen, yenilebiliyor mu?
Ne bu? Hayır, e, bilmem.
Böyle bir şey yen... Ha.
Ne?
Üzüm bu, üzüm, üzüm.
Böyle üzüm mü olur sence? Ya değil ama. Bir hakkın gitti ama ya bunu üzüme nasıl benzettin şu an onu düşünüyorum ben hala.
Hmm. Bak şurası falan var. Üzüme benziyor yani. Bir şeye de benzemiyor ki. Kokusu da yok.
Kokusu evet yok, kokusu yok.
Kokusuz bir şey, tatsız bir şey, tuzsuz bir şey.
Evet ne?
Pas geçeceğim ya.
Ve Esma... Dur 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 açma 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 açma.
Ay tamam. Abla.
Aç. Pas edin. Ve bu.
Ne?
Pas dedi buna.
Ben buna üzüm diyemem abla.
Şaka şaka. <laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım.
Ha.
Şey bilemedi evet. Şey de şuraya koyalım.
Oradan mı aldın yoksa?
Hayır ya, önceden almıştım zaten.
Evet.
Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı.
Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.